Bay Acımasız kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Skywars hakkında bilmediğiniz dört ilginç bilgi açıklayacağım arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu e, Skywars hakkında bilmediğiniz dört ilginç bilginin ikinci bölümü arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, ilk videomda dediğim gibi bunlar uzayacak. Mesela Survival Games yüz yetmiş yüz seksen bölüm olacak. Skywars yüz yetmiş yüz seksen bölüm olacak. Skyblock yüz yetmiş yüz seksen bölüm olacak. Critical Ops yüz yetmiş yüz seksen. Bütün oyunlar, bütün seriler yüz yetmiş yüz seksen olmaya çalışacak, yani yapmaya çalışacağım arkadaşlar. O zaman videomuza hemen geçelim. Arkadaşlar, Skywars hakkında bilmediğiniz dört ilginç bilgiden birincisi arkadaşlar, Skywars'ın anlamı gökyüzü savaşlarıdır arkadaşlar. Google çeviriden baktım. En sonunda baktım, yani bir ay geçti bakmadım arkadaşlar. Şimdi baktım artık. İlk hatırlarsanız ilk videomda demiştim ki Google çeviriden bakacağım demiştim arkadaşlar. Şimdi de baktım zaten arkadaşlar. Yani Skywars gökyüzü savaşları demek arkadaşlar. Sky gökyüzü, Wars de savaş olduğu için gökyüzü savaşları arkadaşlar. Skywars hakkında bilmediğiniz dört ilginç bilgiden ikinci ilginç bilgimiz size arkadaşlar. Skywars arkadaşlar iyi oynayanlar bütün oyunları iyi oynayabilir. Nasıl yani arkadaşlar? Eğer gökyüzü savaşlarını oynayabiliyorsanız diğer oyunları da, oyun diyorum bakın, Minecraft serileri demiyorum. Diğer oyunları da iyi oynayabiliyorsunuz. Niye arkadaşlar? Çünkü gökyüzü savaşlarının arkadaşlar etkisi bırakıyor. Yani adam bir jitter click yapıyor. Onu her oyunda kullanıyor artık yani. Artık gökyüzü savaşları anı bırakıyor demek lazım o yüzden. Gökyüzü savaşı bir kere oynayın derim. Onu da yenerseniz zaten bütün oyunlarda birinci olmaya. Bence öyle yani. Bence öyle abi. Jitter click makro değil de hani jitter click kullanabilirsiniz. Skywars hakkında bilmediğiniz dört ilginç bilgiden üçüncü ilginç bilgimiz size arkadaşlar. Arkadaşınızla oynayın. Abi arkadaşınızla oynayın. O kadar efsane oluyor ki. İnanamazsınız. Arkadaşınızla kanka sen şuraya git ben buraya gideyim. Sen yukarı çık, sen toprağa kal. Hadi bana getir. Öyle eğlenceli olur. Anlatırken bile eğlendim yani. Gerisini siz düşünün. Oynayışını, oynayış şeyini siz düşünün artık. Skywars hakkında dört ilginç bilgiden bilinmeyenlerin dört ilginç bilgisi. Bu, bu nasıl bir cümle lan? Neyse, dört ilginç bilgimiz bizim arkadaşlar. Arkadaşlar adınızı büyütün. Nasıl yani arkadaşlar? Skyblock'taki gibi adınızı böyle topraklarla, taş bloklarıyla büyütün. Bence büyütün yani. O zaman arkadaşlar bu videomuzun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Videomu umarım ki beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha çok böyle oyunlar hakkında bilinmeyenler videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi sakın sakın unutmayın arkadaşlar. Sağdaki kırmızı butona basarak da Bay Acımasız kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ve son olarak bay bay.